Sevgili Onur Kaymak, Gölgemdeki Anıtlar ismini verdiğin ilk kişisel serginde başarılar dileriz öncelikle. Sanırım her sanat eğitimi almış bireyin hayali ilk kişisel sergisini açmaktır, değil mi? Sen neler söyleyebilirsin ilk kişisel serginle ilgili? Nasıl bir hazırlık süreci oldu? Şu an galeri ortamında eserlerini izlemek nasıl bir duygu?
Ee, kesinlikle çok güzel bir e, duygu. Özellikle her sanatçı için geçerli. İşlerimizi daha çok atölye ortamında bir e, kargaşa e, alanında görüyoruz. Bu her zaman ipucu vermeyebilir. E, ama sergi alanına geldiğinde işler e, sergilenecek e, boyuta geldiğinde çok daha farklı bir izlenime e, sahip oluyor insan. Benim için de bu böyle. E, şöyle bir şey oldu diyebilirim. Birkaç gündür onun üzerine düşünüyordum. E, sanki bu çalışmalar benden çıkıp gitti. Daha nötr bir e, duygu var. Başka bir sanatçının işleriymiş gibi izliyorum. Bence çok çok e, keyifli bir şey. Çünkü uzun süredir böyle bir şeyin e, hayalini kuruyordum. Mümkün olduğunu da bilmiyordum. Ama ilk kişisel sergimi açtığım için bu kadar işi bir arada e, görmek bu duyguyu biraz da olsun e, tattırıyor bana. E, sergi süreci nasıl başladı? Ee, bir arkadaşım e, vasıtasıyla Metin Çelik, kendisi de e, sanatçı. E, burada Zeynep Bora'yla beni tanıştırdı. E, ondan sonra e, bir görüşme ayarladık. Ben e, Belçika'da yaşadığım için görüşmeler daha çok Zoom üzerinden ilerledi. Mekanı sadece bir kere görme şansım oldu. Bu birazcık benim için zorlayıcıydı. E, ama sonucunda e, bu çok sıkıntı olmadı. Bir buçuk yıllık bir sürecin üretimi bunlar. Ama serginin konseptinden bahsetmek gerekirse zaman anlamında dört yıldır üzerinde çalıştığım konsept diyebilirim.
Peki isme gelirsek, Gölgemdeki Anıtlar oldukça iddialı bir isim ve çok güçlü bir vurgusu var.
Hı hı. Ee, teşekkür ederim. Şöyle, e, Gölgemdeki Anıtlar e, ismi e, sergi açılmadan üç dört ay öncesinde aslında kafamda yavaş yavaş e, oluşmaya başlamıştı. E, gölgemdeki meselesi, buradaki gölgemdeki ifadesi e, aslında burada gördüğümüz bütün işler hakkında e, ipucu veriyor bize. E, şöyle, e, birazdan e, sizlerin de e, göreceği işlerde e, anlaşılacak çizdiğim mekanlar, e, nesneler benim çok fazla, neredeyse hemen hemen her zaman yakın çevremde e, gördüğüm yerler ve nesneler. Bu anlamda e, göl, herhangi bir varlığın gölgesi hemen dibine düşeceği için, mesela benim gölgem gidip de dağın arkasına düşmüyor, hemen önüme düşüyor. Bu anlamda bu vurgu, e, gölgemdeki vurgusu aslında çevremle olan e, ilişkimi e, vurguluyor diyebilirim. Anıtlar kısmına gelince, e, anı burada tek başına cılız kalacaktı gölgemdeki anılar desem. E, anıtlar çok fazla ideolojik olacaktı. Ama ben bu ikisi arasındaki gerilimi ve ilişkiyi de birazcık sorguladığım için işlerimde e, aradaki T'ye parantez koyup isteyen anılar gibi okuyabilir, isteyen gölgemdeki anıtlar gibi okuyabilir, e, isteyen arasındaki bağı da kurmaya çalışır. Bu e, birazcık böyle kurgulanan bir resimde.
Onur, seni daha yakından tanımak isteriz. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi resim bölümünü üçüncülükle tamamlamış ve Sakıp Sabancı Sanat Ödülünü kazanmış çok genç bir sanatçımızsın. Sonrasında kendini nasıl geliştirdin? Eğitim hayatın nasıl geçti?
Ee, belki bir tık e, geri alıp e, oradan açıklamaya devam edebilirim. E, şöyle, Mimar Sinan'a dediğiniz gibi e, başladım. E, bundan önceki eğitimim zaten Güzel Sanatlar Lisesi'ndeydi, Tokat'taydı. Sonra buraya geldim. E, bu süreçte ben bir de değişim programıyla e, Çek Cumhuriyeti'ne gittim. Sonra biraz okulu dondurdum falan derken süreç birazcık e, uzadı. Ee, Mimar Sinan Üniversitesi'nde e, Güzel Sanatlar Fakültesi'nde resim bölümünde e, daha çok geleneksel e, resim e, eğitimi aldım. Tabii bunu ilerletmek de gerekiyordu. Bu anlamda Çek Cumhuriyeti'ne gitmek, e, sonra ben orada iki üç yıl kaldım. E, orada e, iyi müzeler, iyi sanat eserleri görmek e, benim birazcık daha e, özgürleşmemi sağladı. E, sonrasında ben Türkiye'ye geldim. Mimar Sinan Üniversitesi'nde de son yılıma denk gelmiş oldu bu. Pandemi falan da başlıyordu. Derken sonrasında Mimar Sinan'ı bitirmeye yakın Belçika'da iki tane okuldan, Brüksel Royal Academy'den ve Gent'te Lucas School of Arts'tan kabul oldum. O süreçte de arada okula başlamadan önce Fransa'da Bretanya bölgesinde üç aylık sanatçı rezidansına katıldım. O süreçte benim için çok keyifliydi. Sonra Gent'teki, Belçika'nın Gent kentindeki okulu tercih ettim. Eğitim İngilizce olduğu için. Orada yüksek lisansıma başladım ve yüksek lisansım bu anlamda bitmiş oldu. Aslında buradaki gördüğümüz eserlerin hepsinin konsepti bu yüksek lisans sürecimdeki araştırmamla da alakalı diyebilirim.
Gölgemdeki Anıtlar sergisi neler anlatıyor izleyicilere? Kendi bedensel ve zihinsel etkileşimin üzerinden nesneler ve mekanlara odaklanıyorsun. Terk edilmiş, deforme olmuş, unutulmuş, parçalanmış mekan ve nesnelerin üretimi senin nasıl ilgi odağın haline geldi?
Gölgemdeki Anıtlar e, sergisinde e, başta da bahsettiğim gibi e, çok fazla yakın çevremden e, faydalanarak çizimler yapıyorum. E, yakın çevremden e, faydalanmamın e, birçok nedeni olabilir burada. E, birinci nedeni aslında e, şu, e, işlerde de bu özelliği sizlerin de e, gördüğü gibi e, gördüğünüz bu çizimler, e, formlar, mekanlar, e, nesneler her an e, değişime açık yerler ve nesneler, kırılmaya, e, bozulmaya. E, aslında e, bunların e, belki temel özelliklerinden birisi unutulmuş olmaları, e, terk edilmiş olmaları, fonksiyonlarının dışına çıkmış, değersizleşmiş ya da değersizleştirilmiş olmaları e, diyebilirim. Bu anlamda benim için önemli olan e, nedir? Aslında bu kaybolmaya yüz tutmuş, nerede, neredeyse hiç kimse için önem arz etmeyen e, görüntülerin kaydını oluşturmak.
Eserlerin büyük bir bölümünün tekniği ka- kağıt üzerine füzen. Seni daha yakından tanımak adına sormak isterim. Genellikle kağıt üzerine füzen mi çalışıyorsun yoksa bu sergi için hazırlanmış özel bir seri mi? Kağıt üzerine füzen çalışmalarda seni çeken nedir?
E, hali hazırda ben e, füzen çalışıyordum zaten sergiden önce de. E, bu sergi de başlayınca, sergi projesi üzerine anlaşınca e, bunu bir proje haline e, dönüştürdüm. E, çok güzel bir soru bu arada. Bunun için e, birçok cevap olabilir. E, aklıma gelenler şunlar. E, öncelikle e, neden kağıt çalışıyorum? Belki bunun cevabını vere- verebilirim. Biraz aslında ele aldığım konuyla da bağlantılı diyebilirim. Serginin isminde de e, geçtiği gibi Gölgemdeki Anıtlar, içinde anı, e, an e, kelimelerinin de bulunması e, neden kağıt kullandığıma dair bazı ipuçları verebilir. Bunu şöyle açıklayabilirim. Ee, aslında okuduğum bir kitaptan etkilenmiştim. Öncesinde yine kağıt kullanıyordum, daha içgüdüseldi. Ama bu okuduğum kitapla e, birazcık daha Bilinçli bir tercih haline geldi. Bohumil Hrabal'ın Gürültülü Yalnızlık e, kitabını okumuştum. Oradaki ana karakterlerden birisi e, kağıt dönüştürme merkezinde çalışıyor. E, Bodrum katta bir yerde çalışıyor. Orada günlük e, yaptığı aktivite şu: gelen birçok kitabı, e, gazeteyi, e, magazini, herhangi bir şeyi e, preslerden geçiriyor. Önce ıslatılıyor bunlar tabii. E, orada bahsettiği bir e, durum var, konu var. Diyor ki ana karakter, şu anda elimde diyor Rembrandt kitabı var diyor. Ya da Picasso kitabı var diyor. Ya da tamamen e, ucuz bir magazin e, dergisi de olabilir. Ve bu kağıtlar dönüştürülüyor. Bazen preslerken aralarından fareler e, geçiyor belki. Demek istediğim şu, orada aslında e, müthiş bir anı e, birikme hali var. Sanatçılar kırtasiyelere gittiklerinde kağıtları boş gibi düşünerek bembeyaz olarak alıyorlar. Ve üzerine yeni bir iş yapıyormuşuz gibi oluyor. Ben burada şöyle e, düşünmeye başladım. Bizim beyaz olarak, boş olarak ele aldığımız e, kağıt, benim için aslında arkasında göremediğimiz e, birçok anının e, belki hikayesini takip edemiyoruz ama bir birikimin olduğunu düşünüyorum. Bu anlamda bu işleri yaparken ben yeni bir iş kurgulamanın yanı sıra e, kağıdın e, kendi hikayesine de eklemlenmiş gibi hissediyorum kendimi. Bu anlamda bu da bana e, çekici geldiği için e, bir motivasyon kaynağı oldu. E, füzen de yine başlarda daha içgüdüsel tercih ettiğim bir malzemeyken zaman içerisinde e, bilinçli bir şekilde kullanmaya başladım. E, bu da şöyle oldu. E, hali hazırda benim ele aldığım e, konunun içerisinde zaten kırılganlık çok önemli bir yer tutuyor. E, ve füzenin kendi doğal yapısı da bu aslında. Füzen dediğimiz malzeme e, dalların e, yakılmasıyla e, oluşturulan bir malzeme. E, kontrol etmesi çok zor. E, tozumsu bir malzeme. Birazcık e, benim ele aldığım konulara benziyor. Her an değişmesi, o tozların uçuşması, bitirdiğiniz bir işe yanlışlıkla kolunuz değse oranın kaybolup gitmesi. Aslında benim etrafımda gördüğüm, sokakta yürürken, gezerken karşıma çıkan Geçmişin ne olacağı, dünün de ne olduğunu bilmediğimiz yerler ve e, nesneleri hatırlatıyor bana. Birazcık aslında e, bu da konuyla medyum arasındaki bağı güçlendirmek için tercih ettiğim bir durum.
Onur, resimlerine tekniğin açısından biraz daha yakından bakarsak, eserlerin bazılarında natürmort, bazılarında da hiperrealist bir tat var. Seni bir hiperrealist olarak da düşünebilir miyiz yoksa hepsinden biraz gizli mi çalışmalarında?
Ee, güzel bir e, soru. Ee, aslında ben çalışmalarımda o genel yapılan e, kategori kategoriyi çok yapmıyorum. İşte natürmorttur e, ya da işte manzaradır gibi ayrımları pek yapmıyorum. Benim burada ilgimi çeken e, öğe aslında nesnelerin e, kendileri. Bu kimi zaman natürmort gibi görünebilir, kimi zaman bir manzaranın bir e, parçasıdır. Bu anlamda e, kendimi hiperrealist bir sanatçı gibi e, görmüyorum. Kimi zaman belki çok ufak, e, küçük nüansları olabilir bunun ama daha çok e, fotoğrafik e, görüntüler oluşturduğumu söyleyebilirim. Çünkü hiperrealist sanatçılar daha çok e, gördüğü şeyi birebir her şeyiyle e, çizmeye, resmetmeye yönelik bir e, tercih. Ama benim çalışmalarımda birazcık daha yakından bakıldığında aslında çizginin canlılığını, malzemenin e, o çiğ halinde görebilirsiniz. Bu anlamda e, fotoğrafik bir e, görüntü var ama hiperrealist e, diyemem sanırım.
Onur, çok teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz hem Belçika'daki yaşamında hem de kişisel serginde.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.